Merhaba, gerçeğin peşindeki bilim ve uzay meraklıları. Güneş sistemimizin karanlık ve sessiz boşluğunda şu anda bize doğru yaklaşan bir gezgin var. Milyonlarca, belki de milyarlarca yıl süren bir yolculuğun ardından başka bir yıldızın yörüngesinden kopup gelen esrarengiz bir ziyaretçi. Adı üç I Atlas. Ama bu ziyaretçinin kendisinden daha hızlı yayılan bir şey var. Hakkındaki komplo teorileri ve sosyal medya yalanları. James Webb Teleskobu'nun çektiği iddia edilen şok edici görüntüler, Mars'a çarpacağı ve kızıl gezegeni yok edeceği söylentileri ve tabii ki o kaçınılmaz soru, dünya için bir tehlike mi? İşte bu videoda bir dedektif gibi iz sürerek bu iddiaların tamamını masaya yatıracağız. Sadece doğru ya da yanlış demekle kalmayacak, neden yanlış sorusunun bilimsel cevaplarını herkesin anlayabileceği bir dille size sunacağım. Bu derinlemesine analizde üç I Atlas hakkındaki tüm kafa karışıklığını giderecek ve sonunda bu gök cisminin neden bir tehdit değil, paha biçilmez bir bilimsel hazine olduğunu anlayacaksınız. Siz bu videomu beğenip kanalıma abone olurken, yalanlar ve gerçekler arasındaki yolculuğumuz başlıyor. Her şey o sosyal medyada paylaşılan inanılmaz detaylı, parlak yeşil renkli kuyruklu yıldız videolarıyla başladı. Altında tek bir başlık vardı. James Webb üç I Atlas'ı görüntüledi. Peki bu mümkün mü? Cevap sandığınızdan çok daha net ve basit. Kesinlikle hayır. Bu iddia sadece yanlış değil, aynı zamanda teknik olarak da imkansız. Gelin nedenlerine bakalım. Birincisi resmi kaynaklar. Ne NASA, ne Avrupa Uzay Ajansı, ne de Webb Teleskobu'nu yöneten Uzay Teleskobu Bilim Enstitüsü böyle bir gözlem yapıldığına dair tek bir kelime bile etmedi. Eğer insanlık tarihinin en gelişmiş teleskobu, tarihin üçüncü yıldızlararası cismini gözlemleseydi, emin olun bu, dünya çapında bir son dakika haberi olurdu. Ama olmadı. İkincisi ve en önemlisi Webb'in kendisi. James Webb Teleskobu, Güneş'ten bir buçuk milyon kilometre uzakta L iki Lagrange noktasında bulunur ve en hassas aletlerini Güneş'in ezici radyasyonundan ve ısısından koruyan devasa tenis kortu büyüklüğünde bir güneş kalkanı vardır. Bu kalkan sayesinde Webb, evrenin en soğuk, en uzak köşelerini görebilir.
Ama bu tasarımın bir bedeli var. Webb, güneşe ve güneşe yakın olan hiçbir şeye doğrudan bakamaz. Baktığı an o milyarlarca dolarlık hassas sensörleri yanar. Şu anda üç I Atlas güneşe doğru yol alıyor ve Ekim sonunda en yakın geçişini yapacak. Yani tam olarak Webb'in bakması yasak olan kör noktasında. Ona bakmaya çalışmak, birinin size el feneri tuttuğu bir anda fenerin hemen yanındaki bir toz tanesini görmeye çalışmaya benzer. Gözünüz kamaşır ve hiçbir şey göremezsiniz. Peki o gördüğünüz videolar ne? Onlar ya yetenekli sanatçıların yaptığı inanılmaz bilgisayar animasyonları, C G I, ya da geçmişteki Neowise, Hale-Bopp gibi çok daha parlak kuyruklu yıldızların başka teleskoplarla çekilmiş görüntülerinin James Webb etiketiyle yeniden pazarlanmasıdır. Yani özetle ilk ve en büyük miti çürüttük. Webb üç I Atlas'ı görmedi ve yakın zamanda da göremeyecek. Webb yalanını bir kenara koyduğumuzda karşımıza daha korkutucu bir iddia çıkıyor. Mars'a çarpışma. Sosyal medyada kuyruklu yıldızın Mars'ı teğet geçmeyeceği, doğrudan üzerine düşeceği ve gezegende devasa bir felakete yol açacağı konuşuluyor. Bu senaryo kulağa bir Hollywood filminden fırlamış gibi geliyor çünkü zaten öyle. Gerçekle hiçbir ilgisi yok. Evet, üç I Atlas'ın Mars'a yapacağı yakın geçiş, Dünya'ya yapacağı geçişten çok daha yakın olacak. Bu doğru. Ama yakın kelimesi astronomide bizim günlük hayatta kullandığımızdan çok farklı bir anlama gelir. Hesaplamalara göre üç I Atlas, üç Ekim iki bin yirmi beşte Mars'ın yaklaşık otuz milyon kilometre uzağından geçecek. otuz milyon kilometre. Bu mesafeyi bir an için hayal edelim. Dünya ile Ay arasındaki mesafe yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometredir. Yani kuyruklu yıldız Mars'ın yanından geçerken aralarındaki mesafe Dünya-Ay mesafesinin yaklaşık seksen katı olacak. Eğer Mars bir basketbol topu olsaydı, üç I Atlas başka bir şehirde bulunan bir toz zerresi gibi olurdu. Çarpışma riski sıfır. Peki bilim insanları neden bu geçişte bu kadar ilgili? Çünkü bu bir tehdit değil, altın bir fırsat. Mars'ın yörüngesinde bulunan uydularımız var. Bu uydular bir kuyruklu yıldızın koma adı verilen gaz ve toz bulutunu ve incecik Mars atmosferiyle olası etkileşimini tarihte hiç olmadığı kadar yakından inceleme şansı bulacak. Yani bu olay bir felaket senaryosu değil, heyecan verici bir bilimsel deney anıdır.
Tamam, Mars güvende. Ama ya biz? Ya bu kuyruklu yıldızın yörüngesi hakkında bir şeyler yanlış hesaplandıysa? Ya bir anda yön değiştirip dünyaya doğru gelirse? Bu endişeleri anlıyorum. Çünkü gök cismi çarpmaları, dinozorların yok olmasından beri kolektif bilincimizde yer etmiş bir korku. Ama sizi rahatlatayım. Dünya için risk, Mars için olandan bile daha az. Yani kesinlikle sıfır. üç I Atlas, gezegenimize en yakın konumuna on dokuz Aralık iki bin yirmi beşte gelecek. Ve o en yakın anda bile aramızda tam iki yüz altmış dokuz milyon kilometre olacak. Bu, Güneş ile aramızdaki mesafenin, yani yüz elli milyon kilometre mesafenin neredeyse iki katı. Bu o kadar büyük bir mesafe ki kuyruklu yıldız gökyüzünde sadece küçük bir teleskopla görülebilen sönük bir noktadan ibaret olacak. Unutmayın, NASA'nın Gezegensel Savunma Koordinasyon Ofisi gibi kurumlar bu tür potansiyel olarak tehlikeli olabilecek tüm cisimleri yedi yirmi dört izliyor. üç I Atlas'ın yörüngesi keşfedildiği andan itibaren defalarca hesaplandı ve en ufak bir sapma göstermiyor. Yörüngesi o kadar hiperbolik ki Güneş'in yanından bir sapan etkisiyle geçip geldiği yıldızlar arası boşluğa geri dönecek. Bizimle bir işi yok. <laughs> O sadece bir anlığına uğrayan bir misafir. Tehlike iddialarını geride bıraktığımıza göre daha keyifli bir konuya geçelim. Gözlem. Birçok kişi bu kuyruklu yıldızın gökyüzünde Neowise gibi parlak bir şov yapacağını, geceleri rahatlıkla görülebileceğini umuyor. <sighs> Maalesef beklentileri düşük tutmakta fayda var. Bir kuyruklu yıldızın parlaklığını tahmin etmek çok zordur. Güneşe yaklaştıkça ne kadar buzunun buharlaşacağına, ne kadar gaz ve toz salacağına bağlıdır. Ancak şu anki en iyi tahminler, üç I Atlas'ın çıplak gözle görülemeyecek kadar sönük kalacağı yönünde. Onu görmek için muhtemelen en azından iyi bir dürbün veya küçük bir amatör teleskoba ihtiyacınız olacak. Ve en önemlisi, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerin ışık kirliliğinden tamamen uzakta, zifiri karanlık bir gökyüzü bulmanız gerekecek. Eğer doğru ekipmana ve doğru koşullara sahipseniz, Aralık ayının ortalarından itibaren şafak öncesi saatlerde onu sönük, bulanık bir leke olarak belki yakalayabilirsiniz. Ama bir ışık şöleni beklemek hayal kırıklığına yol açabilir.
Ve geldik en can alıcı noktaya. Bu kuyruklu yıldızı özel kılan şey, onun bir yıldızlararası cisim olması. Yani o bizden değil, başka bir güneş sisteminin evladı. Bu gerçek komplo teorisyenlerinin hayal gücünü ateşliyor. Ya bu bir uzaylı araştırma gemisi ise, ya bize bir mesaj getiriyorsa? Daha önce de bu tür ziyaretçilerimiz oldu. bin yedi yüz yirmide Puro şeklindeki gizemli Oumuamua ve iki bin on dokuzda daha normal görünümlü iki ay Borisov. üç I Atlas bu zincirin üçüncü halkası. Ve bilim insanları için bu bir uzaylı istilasından çok daha heyecan verici. Neden mi? Çünkü bu cisimler başka yıldız sistemlerinin D N A'sını taşıyan zaman kapsülleridir. Onun kimyasal yapısını, içindeki suyun ve organik moleküllerin türünü analiz ederek evrenin başka köşelerinde hayatın yapı taşlarının ne kadar yaygın olduğunu anlayabiliriz. Bu, milyarlarca dolara mal olacak bir yıldızlararası uzay göreviyle elde edebileceğimiz bilgiyi bedavaya kapımıza getiren bir kargo paketi gibidir. Yeşil rengi bile bize bir şeyler anlatıyor. Bu renk, güneş ışığının kuyruklu yıldızdaki diatomik karbon adlı bir molekülü parçalamasıyla oluşuyor. Bu kimyasal imza, onun geldiği yerin koşulları hakkında bir ipucudur. Yani hayır, bu bir uzaylı gemisi değil ve evet, bir mesaj getiriyor. Ama bu mesaj komplo teorisyenleri için değil, tüm insanlığın evrendeki yerini anlamaya çalışan bilim insanları içindir. Evet, bugün üç I Atlas'ın sırlarla dolu dünyasında bir yolculuk yaptık. Gördük ki sosyal medyanın yarattığı korku ve heyecan dalgasının arkasında çok daha sakin ama bir o kadar da büyüleyici bilimsel gerçekler yatıyor. James Webb onu görmedi, Mars'a çarpmayacak, dünya için kesinlikle bir tehdit değil ve muhtemelen çıplak gözle göremeyeceğimiz kadar sönük olacak. Ama tüm bunlar onun önemini azaltmıyor. Aksine üç I Atlas bize harika bir ders veriyor. Evren, yalan haberlere veya felaket senaryolarına ihtiyaç duymayacak kadar zaten kendi içinde inanılmaz derecede görkemli ve gizemli. Bu tür haberlerle karşılaştığınızda lütfen bir an durup sorun. Bu bilginin kaynağı ne? Resmi bir kurumdan mı geliyor yoksa sadece dikkat çekmeye çalışan bir hesaptan mı? Gerçek bilgiye ulaşmak parmaklarımızın ucunda. NASA'yı, E S A'yı, TÜBİTAK'ı takip edin. Bilim insanlarının ne dediğini okuyun. Çünkü evreni anlamanın en iyi yolu onu korkuyla değil, merakla ve bilgiyle kucaklamaktır.
Bu uzun ve detaylı yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve daha fazla bilim içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Gökyüzüne bakmaya devam edin.